Video çekeceksen bu iyi, daha ince.
Onu yaparken konuşabilir misin abi?
Konuşurum.
Tamam.
Ekmek yapsın bir tane. Ekmek yap. Ekmek açarken.
He, bir tane ekmek.
Olur. Çok da ince oldu mu gevrek olur, dökülür.
İnce de yapabilirsiniz.
İnce de yaptık da ben ince yaptım.
Küçük de yapabilirsiniz. Sıkma.
Ama bazlama kalın olur ya.
Bizimkiler öksüz. <laughs> Arkaya yapalım şimdi. Arkayı yapalım. Kötü olur en azından.
Yandı mı tutuşurur. Hatice bunu da oraya koyma. Yere değmesin. Az bir lokmayı.
Şimdi arkadaşlar daha yeni aldım geldim öğleden.
He.
Yani şimdi şey sabah erkenden telaşa girmeyek dedim. Keyfimize göre.
Çok soğuk.
Tanıtım amaçlı değil mi abla bu?
Evet evet.
Evet, ben hepsini tanıttım abi.
Şurada oturabilirsiniz. Şunda. Hı.
Gülsün.
Sandalye verelim size bir de.
Yok yok ama. Çekeceğiz.
Şey getirsene anne, küçük şey şunu koyayım mı? Açamıyorum. Açmakta çok zorlanıyorum.
Ayşe. Alacağım dur. Onu, onu verir hacı.
Ateş yandı tamam.
Getir tereyağını getir, öbürünü daha yapıyor, tamam mı?
Ben aydınlıyım. Şekerli içerim. Sağ olasın.
Başka çay içmek isteyen var mı? Ben şimdi içmem.
Zaten
Ablam.
Şu ablama ver Gülsüm. Gülsüm abla.
Şey, şey, e, gel. Proje yapacağız. Ben şunu bir, pişirmeden getireyim geleyim.
Bir gazeteci özellikle sende çalışır teyze. Beni çekme demeyecek.
Hayır, bu
Ne diyor?
Ekmek mi diyor, un mu diyor, ne?
Tamam mı?
Efendim, bak.
Şeker Gelin mi?
Tamam.
Ha, yap.
Ben biraz yağ bol seviyorum. Ballı olsun.
Ben de yağlı çok seviyorum.
Onun içi de
Buna
Bir tane yiyorum, bir tane yağ.
Ellerinize sağlık.
Birine sor diyorsan sorayım da dalga mı geçiyorsun abi der ben.
Osmaniye Girişimci ve Üreten Kadınlar Derneği olarak Osmaniye'nin girişken ve yenilikçi kadınlarının Yerelden Ulusala Yolculuğu adlı bir proje geliştirdik biz. Bu proje kapsamında Osmaniye'mizin yöresel ürünlerini, yöresel yemeklerini, yöresel tatlarını kadınlarımız ile el birliğiyle, güç birliğiyle birlikte olup Osmaniye'mizin yufka ekmeklerinden başlayarak üretmeye başladık. Şu an burada kadınlarımız ile birlikte yufka ekmeğimizi yapıyoruz. Bu yufka ekmeğimiz yerelden ulusala, yani bu lezzeti herkes tanısın diye bu bağlamda biz e, bu ürünlerimizi, yapmış olduğumuz yufka ekmeklerimizi konteyner kentimizi depremden etkilenen depremzede ailelerimize dağıtmayı planlıyoruz. Aynı zamanda huzur evine, e, çocuk esirgeme kurumuna, e, yetimhanelere bu şekilde e, e, dağıtmayı planlıyoruz. Bu yerel ürünlerimizi, yöresel ürünlerimizi bu yerelden başlayıp herkesin duymasını istiyoruz. Bu bağlamımızın kadınları elinde bin bir marifet vardır. Bu marifetli ürün, marifetlerini, hünerleri elleriyle, yöresel, yöresel ürünlerimizle bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. Proje kapsamında erişteler, mantılar, sebzeli erişteler, rengarenk, havuçlu, pancarlı, işte siyah havuçlu, ıspanaklı. Bu eriştelerimizi, çünkü çocuklarımız biliyorsunuz küçük yaştaki, iki üç yaşındaki çocuklarımız bu gıdaları almıyorlar. Biz de bunları dedik ki bu şekilde erişteler yaparak bu çocuklarımıza da dokunalım. Bu çocuklarımız da vitaminli beslensinler diye erişteler de yapmaya başladık. Eriştelerimiz, mantılarımız, yufka ekmeklerimiz e, bu şekilde Osmaniye Bayram Kömbesi bunlarla birlikte e, bir yerelden ulusala yolculuk adlı projemizi yaptık. İnşallah çok güzel olacağına inanıyoruz. E, sizleri destekleyeceğinize inanıyoruz. Hep birlikte güzel bir aile olarak, Osmaniye ailesi olarak Osmaniye'mizin girişken ve üreten kadınlarıyla birlikte e, çok güzel hünerli ürünler çıkartacağız ortaya inşallah. Çıkarttık bunu.
Ben Ayşe Özdil. Girişimci Üreten Kadınlar Derneği'nde başkan yardımcısıyım. Allah nasip ederse dün mantı döktük. Bugün yufka ekmek yapıyoruz. Eriştelerimiz var. Evlerinde sabun bezi işleyen ablalarımız, turşu yapan ablalarımız var. Zeytin yapan ablalarımız var. Para kazanmak istiyor dışarı çıkamayan ablalarımız var. Hepsine yetişmeye çalışıyoruz. Biz Osmaniye'miz için varız. İnşallah Rabbimin izniyle sizin de sayenizde inşallah bir yere gelmeye çalışacağız. Ve kadınlarımız güçlü olacak, ayakta duracaklar. Hiç kimse Eşim bana para ver demeyecek. Cebinden cüzdanını çıkaracak, parasını harcayacak, ihtiyacını görecek. Allah razı olsun. Teşekkür ederim buradaki arkadaşlarımıza da.